Diyorum. İşte Fortress güzel oldu dediğim gibi. Ben hani bir de sandıklardan elmas falan çıkarsa o iyi olur. Bence burada Türk var. Arif falan Türk olmaz mı? Ama şu Ghost herhalde ip olduğu için bütün herkesi öldürebilir. O sıkıntı. O çok ya. Ya niye ya? Şunu acil obsidyen bulmam lazım. Yoksa tam mı o? Tam mı o? Sanırsam tam. Sanırsam tam. Değil. Ya. Hayır ya. Obsidyeni nasıl yapacağım? Ya sandıktan bulacağım. Ya da hiç yapamayacağım, evet. Biri TP istedi sanırsam. Ama sanki burada iki bloktan düşününce canım mı gidiyor? Yani son pancarındaydım. Anne Nether'a tavuk getirme challenge. Gelir mi? Gelmedi. Tamam. Bayağı bir etimiz var. İyi. Bak orada da bir portal gördüm sanki ama o da kırık ya. Şimdi kırık değildir arzusuyla gitmemek. Aa, yok. Tam. Tamam. İyi. Vallahi hiç uğraşamayacağım nedir da. Bu da inşallah mağarada çıkmaz ya. Ama bana mağarada çıkacak gibi geldi. Sonra bizi bir şurayı kırayım. Mağarada çıkmadık. Evet. Sanki şey bu sırayla olduğumuz mağara değil mi? Evet. Ha, bu arada bu part 2. Evet sanırsam bu sırayla olduğumuz işte ilk başta şuraya taş vermiştim. Evet. Orası olabilir ama ya. Biz nasıl görmedik? Ama bence orada değil. Yoksa görürdük. Şimdi biz ikinci aşama, yani ikinci bölümde dünya sınırına mı geleceğiz? Diyecek. Hayır ama buraya nasıl? Şuradan gidemezsin mesela.
Mesela buraya koyabilir miyim? Koyabiliyorum. Tamam. Şu anda bizim bir demir set olmamız lazım. Hiç şeyimiz yok ama nereye gideceğiz. Nasıl bir noktayız? Of. Tamam. Tamam, niye gittik? Ama şuraya. Aga blok kırmayacağız ki. Oğlum bura ne biçim bir yer? O zaman buraya nasıl inşa ettiler lan? Ha, bence şeyler inşa etmedi. Bence şey adının biz şeydeyiz ya. Ya yılbaşı. Yılbaşında olduğumuz için bence öyle bir şey var. Yoksa olacağını düşünmüyorum. Ya yoksa yılbaşı olmasa bence kendileri inşa ettiler sonucunun şeyi. Evet, orada bir yeni başlayan arkadaşlar var. Öldürsem mi? Öldürsem mi? Öldürmek istemiyorum ki ya. Ya çok tatlı ya. Bir dakika. Öldürme beni. Ben sana yardım edecek kişiyim. Ben sana yardım edecek kişiyim. Taşları da al. Tamam. Tamam. Arkadaş. Friends. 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 Gitti ya. Bizi bırakıp gitti. Aga be. Oğlum bence bizi öldürmeyecek ya. Çünkü yani mesela o elmas set olduğunda biz ondan daha güçlü olduğumuzda bence bizi öldürmez. Çünkü biz ona yardım ettik. Yani ilk başlangıçlarını direkt biz yaptırdık. Bence öldürmez. Biz onu öldürmedik. O da bizi öldürmez. Bu sınır değil değil mi? Oğlum bura nereye? Mükemmel bir şey olmuş ha bura. Bir şey yapmaya çalışmışlar da ne yapmaya çalışmışlar? Ha, burada mezarlık. Aynen. Aga bak şu anda sıfırda sandık ama oraya koyulmaz ki aga. Burayı şöyle parça pinçik etmişler ya. Sınırdan uzaklaşalım. Evet, az önce yok o değil. Dua meymiş bir şeydi. Adını unuttum adamın. Bence şu anda iyi idare ediyoruz ya. O kadar kötü değiliz. Şimdi Nether'da Fortress bulmuştuk. Ama hiç araştırmadan çıkmıştım. Çünkü orada kaybolmak istemiyorum ya Fortress'a. Orada bir sandık var, onu alacağım.
Ya şu anda bir obsidyenle şeye gitmiştik mağarada. Sonra gerisi yok derken bir oyuncu gördüm, evet. Yemek kesinlikle lazımsın. Şu oyuncunun yanına gitmek istiyorum. Bak. Ya. Az önce gittiğim yere o da gidiyor şu anda. Onu keseceğim ama. Artık çok yardım ettim. Ay. Ölüyorum lan. Görmedim. Görüyorum hala. Hedefim orada. Onu hatta izleyeceğim. Bak ne yaptı, ne yapıp ettiğini göreceğim. Bana sonra yardım. Ben böyle daha yeni başlamış birisine yapacağım. Onun yerine bir şey işte olacağını düşünmüyorum. Evet, şu anda evet, eğildi, eğildi. Eğildi. Hayır, niye eğiliyor anlayamadım. Eğilmesine gerek yok.
Son 15 dakika.
Bakın. Şu bir arkadaşlık. Bu sefer beni bu terk edecek mi? Bakayım. Abi öldüreceğim. Aga 4-5 düşman edinmiş olabilirim. Evet, onun dışında pek bir şey yok. Ama 4-5 düşman edindiğim kesin. Yani o... Evet, arkadan biri mi vurdu? Yok. Yok. Yokmuş. Bu arada bu oyunda yapı yapmayacaksın yani. Yoksa yapına... Eyvallah. Yani benden güçlü olanlar olabilir. 4-5 öldürdüm yani. Yani şu anda niye öldürdüm, niye falan öldürdüm diyebilirler. Yazık ya. Biraz envanter çalma, envanter stoklama gibi bir şey oldu.
Aga bazen öldürmeyin diyorum. <clears throat> Sonra öldüresim geliyor. Ama bir kişi, iki kişi mi ne alalım? <clears throat> Sanki burada bir adam var. <clears throat> Ses gitti. Evet orada bir adam var. Yok. Meşaleymiş ya. Herhalde geçen de meşale gördüm. Bu arada burada güzel şeyler olmuş. Böyle bir şey yapacaksın. Tam ölürken bütün eşyalarını açacaksın. Yani bir tane şey yapsan güzel olur ya. Saksı falan almayacağım dediğim gibi. Evet, şu anda çok güzel bir şey. Arif tüm yaha kişi. Arif tüm yaha kişi pima. Ne yazmış? Tüm yaha kişi. Yine mi sınırlı Heh. O kadar sandık koyarsınız. Geriye gitsin. Şu an bana da iki kişi takmış durumda yani. İlk başta şey olduktan sonra öldürmek kötü. Ha, kötü de bir his ya. Şimdi öldüreceksin. O olacak, bu olacak. Sıkıntı o. Ya biz bu bölümde gelişemedik de hiç kill aldık. Bir kill daha alınca video biter. Ama bir kill daha almam lazım. O sıkıntı. Biraz son 15 dakika mı ne? Sonra bir şey yapacaktım. Ha doğru, kardeşim doğum günü son 15 dakika. Aldım aldım. Alamadım gittim. Evet, orada bir daha var. Bir dakika arkadaş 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 arkadaş. Arkadaş olmak istiyorum. Öyle mi? Tamam, iyi. Bunu arkadan vuracağım şimdi. Ana bu beni öldürmeye çalıştı. Kim alacak? Kim alacak? Ok yoktur inşallah. Şu anda öldüm önce. Ben bu çocuğu alacağım ya.
Bir dakika. Tamam. Tamam bir dakika, ben bu çocuğun demir baltasını vermiş ya. O sıkıntı. Bu çocuğu arkadan vurmak lazım. Bunun arkası burası. Tamam bir dakika. Ben bir canımı dolduracağım. Canımı doldurmazsam her şey kötüye gidebilir. Bana böyle bakarak dolaşıyor ya. O sıkıntı. Alırım ya bence. 1 2 3. Alırım ya. Kanka kaç. Kanka kaç. Uuu. Öldük ya. Hayır. Hayır hayır hayır. Ama demir var. Abi Gaş niye dibinde doğurttun? Sanki burada bir yerde değil miydi? Evet evet burada bir yerdeydi. Evet evet burada bir yerdeydi ya. Evet evet kesinlikle. Bak burada portal var. Ben orada evet ben burada bir yerde şu anda yarım kalp bile indirdiğini ve bana vurduğunu zannediyorum. 3 tane 4 tane portal var. Bakalım bu iyi bir yere çıkıyor mu? Yani çok güzel bir şekilde öldük. Yani garip oldu. Abi direkt sınırda mıyız? Sen de açarım. Ya gerçekten mi? Ben geri gidiyorum. Ben de diyorum adam niye çıkmış? Birisine TP atabiliyor muyduk? Çünkü birkaç kişi bana TP atıp atıp duruyor. Bakayım. TP atabilir miyim? Şimdi TP de atamıyorum, evet. Nasıl? Ya ama bazı adamlar atıyor ya, garip. Bu ne? Ekran görüntüsü alındı diyor. Ha. Tamam. Adam iyi kesti. Adam iyi kesti o kesin ya. Şimdi yine gelişeceğiz başka bir videoda ama bence bu video pek güzel oldu mu bilmiyorum. <laughs> Hızlı öldüm.
İşte iki bölümlük bir şey. Hızlı bölüm ama ya. 15-15-30 dakika işte. Bir de normal kendi hayatta kalma modumda hayatta kalmayı düşünüyorum. Ya burada tam kalamadım. Neden? Ya tam gelişemedim çünkü ya. Yani böyle aman çok fazla geliştim diyemedim. Doğru. Doğru. Elim örümcek gözü var ya. Alayım. Onun olmasa. Şimdi kendimi yere atacağım ve öleceğim. Yani bu şey pek uzun sürmedi. Zaten hızlı bitti. Onun dışında çok bir şey sürdüğünü de düşünmüyorum. İşte öyle. Hızlı ölüm ya biraz. Hayır, biraz kendimden büyük işlere kalkıştım sanırsam. Yani bir taş baltayla demir baltayla hızlı kaçmayı düşündüm de olmadı. Altıma blok koyacaktım. Adam hızlı gitti ya. Bir de demir baltalı olduğunu unutmuştum bir ara. Öldüğünü. O yüzden öyle işte. Onun dışında pek bir şey demiyorum. Bu video da bitti.